Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Evet, saat 12.31'de Europower Enerji Otomasyon Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisi bildirdi arkadaşlar. Kamu aydınlatma platformunda bu haberi şimdi sizlere sunmak istiyorum. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Yurt dışında yerleşik firmalar ciro ve karlılığa olumlu etki sağlaması bekleniyormuş. Şirketimiz Portekiz bayimiz aracılığı ile Portekiz'de yerleşik bir firmadan ve Güneybatı Afrika ülkesi Angola Cumhuriyeti'nde yerleşik bir firmadan muhtelif sayıda ve özellikle orta gerilim ekipmanları ve dağıtım trafosu tedarik konusunda siparişler almıştır. Siparişlerin bedeli 785 bin ve 4 dolar ve 425 bin avrodur. Toplam sipariş bedeli güncel bazlı arkadaşlar 33 milyon 914 bin liraymış. Evet, 33.9 milyon liralık bir yeni iş anlaşmasına imza atmış Europower Enerji gördüğünüz gibi bu iş anlaşmalarını zaten sıkça da yapıyor. Özellikle bunların ihracat eksenli olması karlılık açısından, sürdürülebilirlik açısından oldukça önemli sevgili arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar.